Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Zeus gününde elli tane yeşil ganimet kutusu açacağım. Artı iki tane de lan dur. iki tane de obsidyen açacağım. Obsidyen kutusu açacağım. Biliyorsunuz Zeus'um yok. Bu hesapta Zeus yapmaya çalışıyorum. Vallahi Zeus olsa mis gibi tertemiz her şey güzel olacak gibi düşünüyorum. Umarım birkaç parça çıkartırım. Ee, çıkarabileceğimi düşünmüyorum. Bakalım. Obsidyenleri de açacağım. Hatta ilk obsidyeni açalım, sonra bunu açalım. Hadi bakalım oğlum, güzel şeyler var. Sarı ki. Abi bana var ya bu şey kutularından ee, obsidyendir, apokalipstir. Onlardan sürekli böyle şey veriyor. Sariki, Sabelli, o tarz şeyler veriyor. Yeşil ganimetlerde de bazen bir şanslı oluyorum. Bazen hiç şanslı olmuyorum. Çok değişiyor. Umarım bugün şanslı olduğum günüme denk gelirim diyeceğim de şu ana kadar e, bir tane obsidyenim kaldı. kırk beş, beş tane açtık. beşi de çöp çıktı. Hala da çöp çıkmaya devam ediyor. Ya bir iki tane çıkarsam bile karlı e, sayılırım herhalde. Bilmiyorum, bakalım. İki tane daha yan yana buldum. Böyle yan yanalar çok şey olmuyor. Güzel olmuyor aslında da. Bilmiyorum, açasım geldikçe açacağım. dört ikiyi tercih ettim. Hep dört ikide açarım genelde. Yani ama uğurlar tam iki dörttür. Hop bir tane daha. Aşağıda da bir tane daha var. Haydi oğlum. Sen ver. Oo, üç tane varmış. bir, iki, üç yani. Hadi. iki nano, iki yüksek. Aa, dört tane var lan, ne oluyor? Hadi beş olsun. Aa, yokmuş beş. Abi ya bir insan bu kadar şanssız olabilir mi ya? Yeşil ganimet var. Şurada da obsidyen var. Tam şurada. Zeus, Zeus, Zeus. Direkt bana Zeus versenize ya. Değil mi? Yeşil ganimet de bana kalsın. Üstüne kalan. Sabelli. Gördüğünüz gibi bu obsidyon, obsidyon. Hay ana. Bir tane daha. Abi Sabelli ve şey dışında bir şey vermiyor bana obsidyen ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Bu da var ya, pelete otuz otuz veriyor. Hadi oğlum. üç tane var. O değil de çok hızlı buluyorum ha. Aa, oha. Çok var lan haritada. Millet açmıyor mu yoksa? Evet abi, bugün iddiaya varım, bir tane bile çıkaramayacağım. Hasar desteği, günlük dosyası, Xenoid. Şu, şundan var ya, aşırı fazla verdi. Xenomoid. Aa, gene verdi. Xenomoid. Böyle okumuyor biliyorum ama böyle demesi daha hoş. Xenomoid ver lan bana. Xenomoid. Aa, vermedi Xenomoid. Hadi bakalım. Verirsin oğlum.
Yok. Ümitle açmamak gerekiyor. He, istasyon yok edilmiş. Bir an dedim şöyle bir uzun yazı görünce ne oluyor dedim. Abi prizmatik yuva verdi. Şu ana kadar verdiği en güzel şey buydu herhalde. Hadi bakalım. Abi bugün çıkaramayacağım büyük ihtimalle. Ve bir daha da kutumu da açmıyorum aga. Yok. Yeşil ganimet açarsam yok. Şey yapacağım ya, direkt birleştir. Hep bunu her videoda diyorum da bu son, cidden son. Yok, kutu açması hoşuma gidiyor bir yandan da da. İşte vermiyor. Sinir oluyorum sonra. Hadi bakalım. Ha, basamadım. Ya dayı bir git ya. Dışarıda pazarcı var. Hadi hadi hadi. Şu üstüne basayım. Ya. <laughs> Evet, kutu açarak nasıl zararlı çıkabileceğiniz adlı videoya hoş geldiniz. Böyle üstüne tıklarken bir de makro ile basarken ee, petiniz önünüze geçerse ne olur adlı saçma bir şey izledik az önce. Abi kimse benim şansımı tartışmasın bu arada ya. Abi <laughs> ya şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya. Verme lan verme. Verirsen adisin. Dur lan, bir şey ötüyor şurada. Ne yapabiliyorsun? Şeytan diyor ki nerede o? Apis veriyor abi. Apis ne? Şunu kaldırın artık. İ- İkinci, üçüncü apisimi yapacağım abi. <clears throat> Allah Allah. iki M P. Oğlum o değil de yirmi kalmış lan. Hatta bunu açtık, on dokuz kaldı. Tamir desteği. Yani aslında petimin hasarını karşıladım herhalde ya. Bu sağda solda kutu toplatıyorum ya pete. Bir de kendim arada topluyorum. Güzel oluyor. Haydi zafere. Hadi bakalım. Ay. Ya son, son beş taneyi falan iki dörtte mi açsam ya? Şimdi bura hiç vermezse iki vermeyecek. iki dört de vermeyecek. Ee, ya tamamen şans bu ya. Ve gördüğünüz üzere de benim şansım sıfır. Nano, nano kondansatör iyi abi. Ya abi sevindiğimiz şeylere bak ya. Ben uridium kasıp al- şey alacağım ya. Direkt parayı bayıp alacağım. Bunu her videoda diyor. La gidiyorum ben, iki dört gidiyorum, yok. Şunu da açayım. iki dört gideceğim.
Hadi bunu da açayım. Hadi şunu da açayım. Şu aşağıda bir tane daha var. Bo iki verdi. Aman Allah'ım. Bo iki ne kadar da önemli. Oha, Xenomoid. Oho. Xenomoid. Ay ananmış be. Abi bakın her zaman şu sağ aşağıda kutu olur. Ve o kutudan da bak gördün. Lan. Hatta tam işaretlediğim yerde bir tane var şu aşağıda. Left dört. Bak bak bak. Benim haritayı görüyor musun? Left dört ile başlattı beni. İşime yaramıyor ama. Hadi be. Aha bak. Gördün mü? Aşağı abi, aşağı var ya. Ama Xenomoid veriyor. Bak gene X <laughs> ananın. Bakın Çin'e gittiğimde öğrendiğim tek şey her şeyi soğukkanlı yapmanız gerektiğiydi. O yüzden kutuları da sakin bir şekilde açarsam, güzel bir enerji yollarsam, eee, bana da Zeus'u verir gibi duruyor. O yüzden bulduğum kutuda sakin açacağım. Böyle güzelce üstüne tıklayacağım. Ha, gördüğünüz gibi Zeus'umuzu bundan, bundan alıyoruz şimdi. Bir tane parça alacağız şimdi, görün. Gördüğünüz gibi kötü değil en azından. Sinirlenmiyoruz. Tamamen sakiniz. Şu an yoga yaparak açıyorum. Evet, Xenomate ne işimize yarar? Şöyle olumlu bakalım. Yani şimdi <laughs> anas dur ya. Niye durdurdum videoyu? <sighs> Kararsız F dört. Ula bura daha iyi veri ya. Hadi bakalım. Oha, son beş kalmış. Abi. Aha. Evet. Evet, evet, evet. Şu şanssızlığım beni hiçbir zaman sağ olsun bırakmıyor. Hadi be. iki bir. iki nano, iki yüksek. Sonuncuyu da tam şurada olduğuna inandığım için oraya gidiyorum ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Valla abone olup like atarsanız <laughs> sevinirim. Ee, yani abone sayımız güzel ilerliyor. Adamın ismi gördünüz mü? Şanslı olmayan. Şunu alamadık mı ya işte? A. Heh. E, abone sayımız dediğim gibi güzel ilerliyor. Şu an bir tık moralim bozulmadı lan. Ne olacak oğlum? Ha? Zevkli oldu işte. Kutu açtık, ne çıktı içinden? Hiçbir alt çıkmadı. En güzel ne çıktı? Nano kondansatörü vesaire. Ve bu da... Abi bu ayıp ama. Ben açarım ki bunları.
Açarım ki. Umurumda değil lan. Vermezsen verme lan. Ha, Left dört veriyor abi ya. Left dört isteyen arkadaşlar X dört <laughs> haritalarını da açabilir. Şaka gibi ya. Abi şu an tilt olduğum için açıyorum. Niye açıyorsun diye söylemeyin. Gördüğünüz gibi vermiyor zaten. Ama bin dört yüz seksene düşmesi de şu pet etraftan şey topluyor ya. Ulan oyun bir tane vermedin vallahi helal olsun, ne diyeyim sana. Bu kadar cimri olacağını hiç düşünmüyordum. altı yüz elli yedi bine düştü. Şimdi bir dakika bir şey düşünüyorum. Açmayacağım, git buradan. Şimdi dayı seni, benim kaç parçam kalmış biliyor musunuz mu? otuz üç. Evet, otuz üç parça. Şimdi ben bu otuz üç parçadan şöyle yapmayı denesem. Şu an kaç yapabiliyorum? yirmi falan. bir milyon seksen dokuz bin lazım. bir milyon seksen dokuz bin. İndirim çeksem bunun bir fiyatı kaç gayme? otuz beş bin. yirmi yüzde la öf bir gitti ya. yüzde yirmi beş indirim desek yirmi bine mi ne düşüyor herhalde. Ulan var ya, sustu zannettim, açtım tekrar konuşmaya başladı ya. Bu, bu şans ne bu, bu. <sighs> Yapacağım oğlum seni var ya Zeus, seni yapacağım, sonra oyuna ticket atacağım. Ben Zeus'umu yaptım, hepinize inat kahpeler diye Big Point'e mesaj çekeceğim. Neyse bugünlük benden bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.